Merhabalar Scroll T V izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yeni bir Hırdavat bölümüne daha karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var ve bugün Türkiye'nin en çok ilgi çeken ürünlerinden birine yakından bakacağız.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Ee, senin de söylediğin gibi son dönemlerin en fazla ilgi çeken ürünlerinden bir tanesi Turkcell'in yeni akıllı telefonu MaxiPlus beş. Ee, geçtiğimiz günlerde tanıttı telefonu Turkcell. Biz de izleyicilerimizle e, ürünün incelemesini, yani deneyimlerimizi paylaşmak istedik. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk haftadır bizimle beraber ürün.
Hı hı.
Ee, biraz uzun sürmesinin sebeplerinin başında sunulan servisler geliyor aslında.
Evet.
Bu servisleri deneyimlerimizden kaynaklanıyor. Ee, şu an telefonu yani tam anlamıyla test ettik diyebiliriz ve deneyimlerimizin hepsini birazdan izleyenlerimize aktaracağız.
Hı hı.
İstiyorsan ürünün biraz teknik özelliklerinden başlayalım.
Evet.
Ee, çünkü normalde Turkcell daha önce sunduğu telefonlarda donanım özelliklerini çok üst seviye tutmamıştı. MaxiPlus beşte de donanım özellikleri çok üst seviye değil. Yani üst seviye bir akıllı telefon diyebileceğimiz bir ürün değil bu. Orta seviyede konumlandırılan bir telefon.
Hı hı. Evet.
Ürünün üzerinde sekiz yüz megahertz bir işlemci bulunuyor. Bu işlemci çift çekirdekli değil, tek çekirdekli yapıya sahip. beş yüz on iki megabayt bellek kullanılmış. dört gigabayt depolama alanı bulunuyor ürün üzerinde. Aynı zamanda da microSD kart yuvası var. Bu microSD kart yuvası sayesinde otuz iki gigabayta kadar olan bellekleri e, cihazın üzerine ek depolama alanı olarak koyabiliyorsun. Bununla birlikte Turkcell de sana ürünle birlikte dört gigabayt microSD kart veriyor. Yani normal depolama alanı dört gigabayt ve Turkcell'in verdiği microSD kartla birlikte toplam sekiz gigabayt bir alana sahip oluyorsun ilk telefonu aldığında. Tabii akıllı telefon deyince aklımıza hemen e, işletim sistemi geliyor.
Evet.
Turkcell bu ürün üzerinde Android dört nokta sıfır işletim sistemini kullanmış. Bu gerçekten iyi aslında. Son dönemde çıktı Android dört nokta sıfır işletim sistemi ve grafik arayüzü kullanıcıya daha hızlı istediğini verebilen bir e, işletim sistemi Android dört nokta sıfır.
Hı hı.
Bu da gerçekten iyi düşünülmüş aslında Turkcell tarafından. Bunun yanı sıra arka bölümünü çevirdiğimiz zaman ürünün üzerinde beş megapiksel bir kamera görüyoruz. Bu kameranın gündüz performansı gayet yerinde. E, ama gece performansı çok iyi değil çünkü kameranın yan tarafında bir e, L E D flash bulunmuyor. E, gönül isterdi ki L E D flash bulunsun ama Turkcell bu üründe kullanmamış.
Hı hı.
Ürünün üzerinde bin dört yüz miliamper bir pil kullanılmış.
Hı hı.
Bu pilin değeri normal telefonlara göre iyi diyebileceğimiz bir değer.
Hı.
Çünkü iki yüz saat konuşma süresine sahip telefon.
Evet.
E, rakiplerine baktığınız zaman yüz altmış yüz seksen saatlerde olduğunu görüyoruz bu kategorideki telefonların. Bunun yanı sıra ürün ağırlığı yüz yirmi gram. yüz yirmi gram da yine e, bu tarz akıllı üç buçuk inç ekrana sahip akıllı telefonlar için iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Turkcell MaxiPlus beşin donanımlarından ziyade Turkcell'in sunduğu uygulamalarla ve servislerle dikkat çektiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Turkcell bu uygulama üzerinde biliyorsun T-Market diye bir daha önceden yapılandırdığı bir uygulaması vardı ve T serisi telefonlarla bu T-Market'i kullanıyordu.
Hı hı.
T-Market Maxi Plus serisinde de kullanılmaya devam edecek. MaxiPlus beşte de T-Market üzerindeki birçok uygulama indirilmiş olarak geliyor telefon üzerinde. Bunlar da işte E, cepte cüzdan, müzik, video, Turkcell T V Plus, seyahat, mobil asistan, online işlemler, telefon yöneticisi veya yedek almanızı gereken uygulamalar bulunuyor.
Hı hı.
Daha birçok uygulama var. E, bunları tek tek saymak istemiyorum burada. E, MaxiPlus beş ile birlikte yeni gelen bir özellik de uygulama paketleri. Turkcell daha önceden biliyorsun uygulamaları tek tek olarak sunuyordu.
Evet.
Ama uygulama paketleri uygulaması sayesinde kullanıcılar istediği paketlere göre uygulama indirebilirler. Mesela haber e, okuyan bir kullanıcısın sen. Daha çok haberlerle ilgileniyorsun.
Hı.
Bu haber paketi içerisinde seni ilgilendiren uygulamalar bulunuyor. Mesela haber paketinin içine girelim. Burada görmüş olduğun gibi N T V, M S N B C, C N N Türk, MyNet ve Pulse uygulamaları bulunuyor. Bu dört uygulamayı haber paketi içerisinden kolaylıkla tek bir hamlede indirebiliyorsun.
Hı hı.
Bunun yanı sıra uygulama paketlere baktığımız zaman Turkcell'in bir paketi bulunuyor. Oyunlar bulunuyor. Finans, spor ve araçların bulunduğu uygulamalar bulunuyor. MaxiPlus beşte gelen bir yenilikte sipariş uygulaması aslında. Turkcell MaxiPlus beş ile yeni bir sipariş uygulaması sundu.
Hı hı.
MaxiPlus beşin kutusunu hemen cebimde aslında, daha önceden masanın üstüne çıkarmadım. Görmüş olduğun gibi bir tane magnet çıkıyor. Bu magnete telefonu dokundurduğun zaman, bu mıknatıslı bir magnet, buzdolabının üstüne yapıştırabiliyorsun. Telefonu dokundurduğun zaman sesi duyuyorsun ve mobil sipariş hattı açılıyor telefonun üzerinde.
Evet.
Açıldığı zaman karşına mobil sipariş, ha, hoş geldiniz ekranı çıkıyor. Burada Aygaz, Burger King, Migros Sanal Market ve Pulse'un bulunduğu bir arayüz bulunuyor. Bu dört firmadan kolaylıkla sipariş verebiliyorsun.
Hı hı.
İstiyorsan Burger King'e girelim ve arayüze bakalım. Burger King'in içine girdik. Görmüş olduğun gibi menüler gözüküyor burada. İstediğin menünün alt tarafındaki bölümü kaç tane istiyorsan yazıyorsun ve sipariş sonlandır seçeneğini seçiyorsun.
Hı hı.
Daha sonra adres bilgin çıkıyor. Adres bilgini zaten G P S'ten aldığı için otomatik olarak çıkıyor. Bu da güzel, güzel bir özellik.
Hı.
Adını soyadını girdikten sonra e, tamam seçeneğine basman yeterli. Sadece sana ödeme şeklini soruyor. İster kredi kartı istersen nakit olarak seçimini yapabiliyorsun.
Hı. Hı hı.
Turkcell'in bu sunduğu uygulama aslında bir ilk. E, bu da oldukça başarılı.
Evet.
Şimdilik dört tane marka var ama Turkcell'den verilen bilgiye göre önümüzdeki günlerde daha da fazlalaşacak bu markalar.
Hı hı.
MaxiPlus beş ile gelen bir diğer yenilik ise mobil asistan. Mobil asistan uygulamasını ben çok beğendim aslında.
Hı hı.
Şu an e, çok az kelimeleri tanıyor. Yani sekiz tane kelime tanıyor. Ama önümüzdeki günlerde kırkın üzerine çıkacakmış bu Turkcell'den verilen bilgiye göre.
Hı hı.
Onun da kısa bir demosunu yapmak istiyorum. Mobil asistan uygulamamızı açıyoruz. Şu anda açılıyor uygulama. Gördüğün gibi karşımıza merhaba ben mobil asistan, size nasıl yardımcı olabilirim diye bir mesaj çıktı. Burada tek yapman gereken aslında mesajı e, şuradaki düğmeye basarak telefonu söylemek. Fatura bilgimi öğrenmek istiyorum. Şu anda mesajı aldığını söyledi.
Son ödeme tarihi bir Ağustos olan faturanızın Tutarı otuz bir T L yirmi kuruş olarak görülmektedir.
Hava durumunu öğrenmek istiyorsun mesela. O konuda da yardımcı oluyor asistan sana. Hava durumunu öğrenebilir miyim?
Bugün hava parçalı bulutlu seyredecek. Günün en yüksek sıcaklığı otuz üç derece olacaktır. Şu anki sıcaklık yirmi dokuz derecedir.
Son bir şey daha gösterelim istiyorsan. Peki kalan dakikalarım ne kadar?
Hepsi üç yüz ses C M T paketinizin toplamı ile üç yüz dakika olup iki yüz elli dört dakika kalmıştır. Hepsi üç yüz internet C M T paketinizin toplamı üç yüz M B olup iki yüz doksan altı M B kalmıştır. Hepsi üç yüz kısa mesaj C M T paketinizin toplamı ile üç yüz kısa mesaj olup hiç kullanılmamıştır.
Görmüş olduğun gibi mobil asistan da kullanıcılara hani Turkcell e, müşteri hizmetlerini aramadan veya internete girmeden kolaylıkla bir asistan hizmeti veriyor aslında.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de bir ilk ve Turkcell tarafından MaxiPlus beş ile sunulan hizmetler arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra Turkcell'in MaxiPlus beş ile sunduğu bir hizmet de Turkcell T V Plus üyeliği.
Hı hı.
Normalde T V Plus üyeliği ücretli biliyorsun ama MaxiPlus beşi aldığın zaman kullanıcılara bir yıl yaklaşık kırk kanalın üzerinde bir kanal sunuluyor ve cep telefonlarından normal ulusal kanallarımızı kolaylıkla izleyebiliyorlar bir yıl süresince.
Evet.
Bu da gerçekten oldukça iyi ve e, katma değer sunan bir servis aslında.
Evet.
Ayrıca hemen şunu da belirtelim. Biliyorsun T yirmi ile beraber N F C özelliğini taşıyan cepte cüzdan uygulamasını çıkarmıştı Turkcell. Cepte cüzdan uygulaması daha da geliştirilmiş. Bu uygulama sayesinde kredi kartı ekleme işlemleri kolaylıkla yapılandırabiliyor ve temassız ödeme ile kolaylıkla işlem yapabiliyorsun. Bunu da buradan belirtmiş olalım izleyenlerimize. E, telefonun ayrıca üzerinde bir internet radyosu bulunuyor, TuneIn. Bu radyo ile birlikte elli binin üzerinde bir kanal dinleme imkanını sağlıyor. Bu da telefonun içerisindeki beğendiğimiz özellikler arasında yer alıyor. MaxiPlus beşe katma değer kazandıran uygulamalardan bir tanesi de akıllı cevap. Akıllı cevap uygulamasının kullanımı çok basit aslında. Mesela bir toplantıdasın ve telefonda çağrı geldi. Masanın üstünde duruyor telefonun ve ters çevirdiğin zaman telefon sesini kapatıyor.
Hı hı.
E, MaxiPlus beşin üstüne bir kere dokunduğun zaman da toplantıdayım diye mesaj yollayabiliyorsun. Bu da gerçekten iyi bir özellik. Görmüş olduğun gibi Turkcell MaxiPlus beş donanım özelliklerinden çok birlikte sunulan uygulamalar ve hizmetlerle ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Ürünün fiyatına baktığımız zaman da beş yüz kırk dokuz lira gibi bir bedelle satıldığını görüyoruz. Bunun yanı sıra Turkcell paketleriyle birlikte ekstra ücret ödeyerek beş liradan başlayan taksitlerle kullanıcılara sunuluyor.
Hı hı.
Ürünü genel olarak ele aldığımız zaman donanım açısından performansının çok üst seviye olmadığını daha önce de belirtmiştik.
Hı hı.
Fakat Turkcell'in sunduğu katma değerli servisler sayesinde ürünün albenisi oldukça artmış aslında. Ee, özellikle mobil sipariş ve bunun yanı sıra e, mobil asistan Uygulamaları oldukça kullanışlı ve Turkcell kullanıcılarına farklı deneyimler sunacak gibi gözüküyor. Ürünün son kullanıcı fiyatını da hemen buradan izleyenlerimize belirtelim. beş yüz kırk dokuz T L. Ayrıca paketlerine ek bir ücretle birlikte bu ürüne kolaylıkla sahip olabiliyorlar kullanıcılar.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.